Bobo'ya doğru bir pas, offside yok. Gole gidiyor Bobo. Bobo, Bobo, Bobo ve Onur Bulut sekiyor, top ağlarla buluşuyor. Bobo atıyor, Beşiktaş bir sıfır üstünlük sağlıyor. Karşılaşmanın yirmi üçüncü dakikası. Bobo golü atan isim. Erdinç Sezer tam oyunu devam ettirdi. Ve topu ağlara gidiyor. Beşiktaş bir sıfır üstünlük sağlıyor. Gol Bobo. Beşiktaş'ın golcüsü Bobo ekranlarımızda. Bir kez daha izliyoruz. Onur Bulut iyi çıktı. İyi müdahale etti. İşte bir kalecinin yaşayabileceği en büyük çaresizliklerden birini yaşadı. Bobo ile baş başa kaldı. İşte pozisyon. Bomboş bir an Bobo için. Bir kez daha Hilbert. Hilbert. Ekrem döndü. Ekrem. Ekrem ortaya çıkarıyor ve durum iki sıfır. Fernandez. Fernandez, Fernandez, Fernandez. Beşiktaş farkı ikiye çıkarıyor. Karşılaşmanın otuz birinci dakikası.
Gol Ekrem'in ama he? Ekrem'in gol.
Kesinlikle. Fernandez şu ana kadar orta alanın yükünü çeken isimlerin başında geliyordu. Ve işte golü böyle atıyor Fernandez. Beşiktaş formasıyla golle tanışıyor Fernandez.
Bu, bu Ekrem'in dönüşü sana göre Beşiktaş'a ne katar?
Bence çok büyük artısı sahibi olacağız. Gaziantep Büyükşehir Belediyespor şu an için Türkiye'nin en zor deplasman maçlarından birinde çok büyük sıkıntı yaşıyor. Onur'un Quaresma'ya müdahalesi bir kez daha ekranlarımıza yansıyor. Ve karar penaltı oluyor. Bobo topun gerisinde. Bobo dördüncü gol şansı. Dakika elli. Deniz Çoban işaretini vermedi. Bobo geliyor. Bobo, Bobo ve dört sıfır. Beşiktaş çok rahat.
Kalecinin sağına vuracak diyecektim. Tam vurdu yani. Biraz Rıdvan'ın gecikmişiyim ben yani. <laughs>
Neden sağına vuracağını düşündünüz hocam?
Öyle vurur çünkü Bobo. Evet.
Bobo olduğu için. Yoksa futbolcuların bir duruşundan belli olur mu hangi tarafa vuracağı?
Bobo genelde ayağın içiyle o, pozisyon, o e, köşeyi kullanır.
Kaleci Onur da gecikmiş ama çekmez mi? Bu maçta da bir düşüş olur mu olmaz mı bunu göreceğiz. Şimdi Fernandes. Fernandes güzel bıraktı. Hilbert ceza alanında. Hilbert, Fernandes ve üç sıfır. Fernandes, Fernandes, Fernandes. Müthiş başladı Fernandes. Beşiktaş'ta on birle çıktığı maçta müthiş bir futbol gösterisi sunuyor adeta ve durumu üç sıfır yapıyor.
Senin de sorunun sorunun cevabını vermiş oldu galiba.
Karşılaşmanın kırk sekizinci dakikası. Evet, Fernandes bize cevabı erken verdi ve durum şimdi üç sıfır.
Topu getiren Hilbert miydi?
Hilbert topun gerisine Quaresma. Karşılaşmanın altmış ikinci dakikasındayız.
Baraja çarpmazsa.
Deniz Çoban işaretini verdi. Quaresma geliyor şimdi. Quaresma yerden ve topu ağlara gönderiyor. Quaresma, Quaresma, Quaresma.
Bir konuşturmadım, baraja çarpmazsa gol olur diyeceğim. Yine gecikmeli Rıdvan yaptın beni.
beş sıfır. Dakika altmış iki. Gol Quaresma. O yorumunuz çıktı hocam bence.
<laughs>
<laughs>
Bakalım şimdi memnun olacak mı oynadığında?
E düzelmiştir herhalde morali. O sahadaki sinirli görüntüsü devam etmez ama hırslı görüntüsü devam eder kesinlikle.